Sen kime maymun suratlı diyorsun he? Hiç kimse Joey Wheeler'la bu şekilde konuşamaz. <clears throat> Evet doğru. He? Merhaba Mai.
Merhaba Joey.
İyileşmene çok sevindim. Senin için çok endişelenmiştim. Ciddiyim.
Teşekkür ederim Joey. Ama şu anda endişelenmen gereken çok daha önemli sorunlar var. Beni unutma yakışıklı, tamam mı? Sonra görüşürüz.
He? Mai! Mai! Geri gel! Gitme. Sana ihtiyacım var Mai. Seni Hayalet Krallığından geri getireceğim.
Bu hiç mantıklı değil. Bir şekilde Ra'nın kanatlı ejderhasının üzerindeki eski Mısır yazılarını okuyabiliyorum. Ama koskoca bilgisayar sistemim onu çeviremiyor. O kartı Marik'ten mutlaka kazanmalıyım.
Hazır mısın? Bu gölge oyununda kaybeden taraf çok ama çok büyük bir bedel ödeyecek. Seni hayalet krallığına hapsettiğim zaman böyle gülemeyeceksin ama.
Sonsuz karanlığı tadacak olan kişi sensin. Bekle ve gör.
<laughs> Bu aptal daha önce de bir Mısır tanrı kartının gazabına uğramış.
Şimdi Slifer!
Bu saldırı yüzünden bilincini yitirmişti. Yani benim kartımı göremedi. Ra'nın kanatlı ejderhası şimdi saldır. Son düellomda Ra'nın kanatlı ejderhasının sonsuz gücünün engellenemeyeceğini izleyemedi. Yani rakibimin benim Mısır tanrı kartımın nasıl çalıştığıyla ilgili hiçbir fikri yok. Ra öfkesi saldırdığı zaman ne yapması gerektiğini bilemeyecek. Ya da bilecek mi? Neredeyse unutuyordum. Sen onunla birleşerek aynı zamanda zayıf tarafımın da düello tecrübelerine sahip oldun.
Evet, doğru. Düellolar hakkında bildiğin her şeyi ondan öğrendiğine göre stratejini ve destenin içini dışını biliyorum.
Bu ikisi düello destemdeki kartların neredeyse hepsini değiştirdiğimi gördükleri zaman oldukça şaşıracak.
Sakın sende bulunan Mısır Tanrı kartından habersiz olduğumu düşünme.
Sence o aptal Marik senin tarafında düello yapıyor diye Ra'nın öfkesinden kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Sizin de işin bittiği zaman ikiniz de karanlığın dibini boylayacaksınız çocuklar.
Başlamadan önce burada seninle yüz yüze bir iki kelime etmek isteyen biri var.
Kısa kesin.
Vücudumu senden geri alacağım. Çünkü kader benim tarafımda.
Üzgünüm ama artık kaderini de ben aldım.
Ve ikiniz gölgelerin arasında acı çekerken ben de bu kaderle Firavun'un üstün güçlerini almayı planlıyorum tabii.
Benim kaderimi kendi kaderinmiş gibi yaşamana izin vermeyeceğim vücut hırsızı.
<laughs> Üzgünüm ama bunun için artık çok geç. Yakında sen olacağım. Sen de zamanın kumları arasında unutulmuş bir hatıra olacaksın. <laughs>
Tea'nın aklına girdiğim zaman Ishizu'nun senin doğduğun günle ilgili bir hikaye anlattığını duydum.
Kardeşim Marik her zaman böyle kötü değildi.
Ishizu mezar koruyuculuğu görevini aldığım gün senin varlığının tohumlarının nasıl ekildiğini anlattı. Babamı hayalet krallığına göndererek beni karanlığa giden bu patikada yürümeye başlattın. Çok yakında bana ve ona yaptıklarının hesabını vereceksin.
Yaptıklarımı mı? Ben babana karşı hissettiğin nefretten, kıskançlıktan ve öfkenden dolayı doğdum. Yani sen de en az benim kadar suçlusun.
Olabilir. Ama şu andan itibaren yaptığım her şeyi düzelteceğim. Baba, lütfen beni affet.
Çok dokunaklı. <laughs>
Artık gerçeği biliyorum.
Çok tehlikeli ve karanlık dolu bir patikada ilk adımını attın Marik. Şimdi çok geç olmadan dönmen gerek. Çünkü Firavun çok yakında gelecek. Geri dön.
Odion yıllarca bu gerçeği benden sakladı ve ben de hep babamı o yabancının öldürdüğünü sandım. Ama şimdi her şeyi anlıyorum. Onun sen olduğunu biliyorum.
Bu konuda bir şeyler yapmak için çok geç kaldığını söyleyebilirim.
Pek sayılmaz. Bu düello bittiği zaman sen yok olacaksın ve intikamım alınmış olacak.
<laughs> Ben olmadan sen var olamazsın.
Görünüşe göre Marik'in benden sakladığı birkaç şey var. Eğer ona yardım etmemi istiyorsa bana karşı dürüst olmalı.
Şimdi geri çekil ve ben ne dersem onu yap.
Sessiz ol. Önce halletmemiz gereken bir mesele var. Vücudunu geri almam için sana yardım edeceğim ama bir şartım var.
Tamam, anlaştığımız gibi kazanırsak Milenyum asasını sana vereceğim, tamam mı?
Üzgünüm Marik. O eski anlaşmamızdı. Artık fazlası gerek. Bu Firavun'un gücüyle ilgili duyduğum şeylerde ne böyle? Bana söylemediğin ama yedi milenyum nesnesinden daha büyük bir büyü gücü mü var yoksa? Benden sakladığın bütün sırları bilmek istiyorum Marik. Bana her şeyi anlatırsan o zaman anlaşırız.
Eğer kazanırsak her şeyi anlatacağım.
Hadi başlayalım. Sana hiç güvenmiyorum ama bu kez bana ihtiyacın olduğunu biliyorum.
O zaman düello başlasın.
Diğer yarını duydun iblis. Şimdi Hayalet Krallığı'na çıkacağın tek yönlü yolculuk için hazır ol. <laughs>
Biraz kafan karışmış gibi. Hayalet Krallığı'nın karanlığını buraya getireceğim ki seni yavaş yavaş yok etsin. <laughs> Karanlık, etrafımızı sar. Diğerlerine benzemeyen bir düelloya hazır ol. Buradaki bütün düellocular can puanları düştükçe yavaş yavaş yok olacaklar. Ve kaybedeni de gölgeler alıp götürecek.
Ne demek istiyorsun?
Bekle ve gör. <laughs>
Tamam, düello başlasın. Artık yıkım başlasın. Bakıyorum da elime gelen kartların bile sana merhameti yok.
Merhamet senin gibi zayıflar içindir dostum.
İlk olarak kartı ters yerleştiriyorum. Sonra korkutucu zombicini saldırı pozisyonunda oynuyorum. Hala korkmadın mı?
He, bundan mı korkmalıyım? Hayır. Bir kartı ters oynuyorum ve Drillago'yu yerleştiriyorum. Hemen saldır ona.
<laughs> Aptal! Tuzak kartımı harekete geçirdin. Korkunun ağzı.
Hayır.
<laughs> Evet, senin ilk hatan.
He.
Yüzlercesinden biri.
Bunun anlamı nedir?
Zombime saldırmadan duramayacağını biliyordum. Bu büyük hatanın cezasını bir sürü can puanı kaybederek ödeyeceksin.
Bu tuzak kartı harekete geçtiği zaman karşındaki düellocu canavarı her saldırışında otomatik olarak beş yüz can puanı kaybediyor.
Mesela şimdi.
Eh, canavarını yine de mezara gönderiyorum.
Zayıf canavarlarımı ne kadar çok istersen o kadar yok edebilirsin. Bu durumda hem sen can puanı kaybetmiş oluyorsun hem de ben mezara giden her canavarda biraz daha güçlenmiş oluyorum. Şimdi cisimsel korkunun gücünü hissetmek üzeresin. Çünkü beş yüz can puanını düşürecek.
Eh, gerçekten mi? Tekrar bak.
Ne?
Tuzak yok ediciyi kullanıyorum. <laughs> Sihir kartım senin o zavallı tuzak kartını yok etti.
Beni yenmek için bir sihir kartından fazlası gerekecek.
Bu belki doğru olabilir ama yine de kolunun görüntüsü bir başlangıç.
Kolum mu?
<laughs> Görünüşe göre yok olacak kişi galiba sensin he?
Vücuduma ne yaptın böyle? Yok oluyor.
Az önce söylediklerimi dinlemediğin çok açık senin. Hatırlarsan beş yüz can puanı kaybettin. Ve puanın düştükçe vücudun tamamlanana dek hayalet ülkesi senden bazı parçaları alacak dostum.
Seni iblis.
Çok yakında ruhun sonsuza dek karanlığın eline geçecek.
Hayalet krallığının nasıl olduğunu biraz biliyorum. Ayrıca karanlıkta yok olacak kişi sensin.
Aptallık etme. Ra'nın kanatlı ejderhası gibi büyük bir silahı ben kontrol ettiğim sürece kazanmanın hiçbir yolu yok.
Yanılıyorsun. Senin diğer yanının da yardımıyla zaferim kesindir.
Sadece aptallar çaresiz birinden yardım alır. <laughs> Bekle ve gör.
Neredeyim ben? Burası çok tanıdık geliyor. Peki ama burayı daha önce nerede görmüştüm? Aa. Aa. Dur bir dakika. Burası benim aklımın içi. Ve bu da Yami'nin tarafına gidiyor. Oraya daha önce sadece bir kere girdim ve gerçekten çok tehlikeliydi. Ama belki kadim geçmişle ilgili birkaç sır bulabilirim. Vay canına, ne kadar karışık bir akıl. Daha önce hiç bu kadar çok merdiven gördüğümü hatırlamıyorum. Her yerde yanlış basamaklar ve çıkmaz sokaklar var.
Bir sorun mu var Yugi?
<laughs> Rahatsız ettiğim için üzgünüm.
Buraya geldiğine göre aklında seni rahatsız eden bir şeyler olmalı.
Sanırım biraz endişeliyim.
<laughs> Evet, tabii ki. Hadi aklındakileri söyle.
Hmm. Sanki son zamanlarda her şey kontrolden çıkıyor gibi ve tehlike de gittikçe büyüyor.
Evet, doğru. Biz kaderimize yaklaştıkça büyüyor.
Demek bu yüzden. Burayı anlamaya başlıyorum, evet. Sanırım neden karmaşık olduğunu biliyorum Yamiyugi.
Ha?
Bütün bu kafa karıştırıcı patikalar, hepsi gizemli geçmişini, eskiden neler olduğunu, hatıralarını ve gelecekle ilgili sorularını temsil ediyor.
Evet, doğru.
Yami, çok yakında bu sırrı çözeceğimizi biliyorum. Ve kimsenin yolumuza çıkmasına izin vermeyeceğim.
İlk vuruşu sen yapmış olabilirsin ama son gülen ben olacağım. Espri de sen olacaksın. Evet, şimdi.
Bir sonraki oynayacağın kartın hiçbir önemi yok. Senin desteni çok iyi biliyorum ve hiçbir hamlen beni şaşırtmayacaktır. Unutma, son düellonu seyretmiştim.
Eğer kartlarımı biliyorsa en son düellomda yaptığım gibi kader tahtasını oynamamı bekliyor demektir. Üzgünüm ama bu kez onu bir sürpriz bekliyor.
Oyalanmak onun işine yaramaz. Bu sadece Ra'nın kanatlı ejderhasının ortaya çıkmasını ve mutlak yok oluşunu geciktirecektir. <laughs> Bekliyorum.
Kaybetmek için sabırsızlanıyor musun? Sahada sadece bir canavar var. Yani Ra'nın kanatlı ejderhası elinde olsa bile hala zamanın var. Çünkü bir Mısır tanrı kartını yerleştirmeden önce üç kart feda edilmelidir.
Ra bizim için bir tehdit değil. Güven bana.
Sessiz ol. Bir planım var.
Aptallık etme. Aklımda Ra ile ilgili bir sır var.
Hadi söyle bana.
Hadi oyna. İkiniz de Hayalet Krallığı'na gittiğiniz zaman bolca tartışırsınız. İkinizin planları da bir işe yaramayacak, bana güvenin.
Teşekkür ederim. Bu çok işe yarayacak. Hmm. Senin bana anlattığın senaryo gerçekleşirse, bu iblisi yok edersek vücudunu belki hiç geri alamayacağının farkında mısın?
Bu riski alıyorum. Hadi oyna.
Ha, istedikleri kadar plan yapsınlar. Bir işe yaramayacaktır.
İki kartı ters olarak yerleştiriyorum. Ve Gernia'yı savunma pozisyonunda oynuyorum. Hadi bir de onu indirmeyi dene.
Bu sersem ne yapmaya çalışıyor? Ama hiç önemli değil. Mısır tanrı kartım ne olursa olsun onu yenecektir. Tabii destemden Ra'nın kanatlı ejderhasını çekebilirsem. Benim sıram. Mükemmel. Bu kart istediğimi elde etmemde çok yardımcı olacak. Kutsallık kartını harekete geçiriyorum.
Sihir kartın ne işe yarıyor?
Basit. Elimizde altı kart olana kadar çekmeliyiz. Bunun bana çok yardımı olacaktır tabii ki. Ha, hayır.
Görünüşe göre beklediğin kartı çekememişsin. Aslına bakarsan bu konuda sana yardımcı olabilirim. Tabii eğer benden yardımı kabul edersen. Ters kartım açılsın. Çifte yıkım.
Bu ne işe yarıyor?
Tuzak kartım her iki oyuncunun da ellerini mezara gömmesini ve destelerinden beş yeni kart çekmelerini sağlıyor. Tabii bu kartı oynamanın bir cezası var. Bunu kullanan düellocu mezara gömdüğü her kart için yüzer can puanı kaybeder. <laughs>
Bu bir numara mı? Neden kendi kendini yok ediyor ki?
Şimdi kim sallanıyor? Senin sıran.
Hı hı. Kanatlı ejderha hala yok. Yine çekemedim.
Bakıyorum da hala istediğin kartı çekememişsin. Ne kadar acınası.
Heh, sen sadece ters duran kartımdan kork. Ben gerisini hallederim. Sonun çok yakın.
Buraya en son geldiğinde neler olmuştu hatırladın mı Yugi? Birden bir yabancı ortaya çıkmıştı.
Şadi.
Evet doğru. Aklımın içindeki labirentlere girebilmek için milenyum anahtarını kullanmıştı. Gerçekleri arıyordu. Evet, girebilirsin. Ama seni dikkatli olman konusunda uyarıyorum. Burada aradığı cevapları bulamadı çünkü her kapının arkasında bir tuzak vardı ve gerçekleri saklıyordu.
Yani Shadi de aklımdaki gizemleri çözme konusunda benden daha başarılı olamamıştı. Ben de aynen Shadi gibi şu merdivenleri çıkıp kapılardan içeri girdim. Ama hiç cevap yoktu.
Ama o hala pes etmedi. Bu yüzden Zeppelin'de birden karşımıza çıktı.
Düello Krallığındaki karşılaşmamızdan beri çok fazla şey öğrendin Yugi. Kaderini ve geçmişinle olan bağlarını anlamaya başlıyorsun.
Marik'in ne dediğini hatırlıyor musun? Düello sırasında Firavun'un gücünü ortaya çıkaracak sırrın kendi sırtına yazıldığını söylemişti.
Evet, belki de bizim aradığımız cevaplar onda gizlidir. Biz ikimiz harika bir takımız Yugi ve birlikte Marik'i yenip ondan önce gücü almamız gerek. Ve ben bunu sensiz yapamam. Beni yalnız bırakma Yugi.
Ben her zaman senin yanında olacağım.
Teşekkür ederim.
Boşuna uğraşıyorsun ama.
Yakında hep birlikte göreceğiz. Kart çekiyorum. Ha, mükemmel. Tam olarak istediğim kartı çektim. Şimdi Gernia'yı feda edip yerine korkunç kukla efendisini yerleştiriyorum. Yeni canavarımın özel yeteneğinden bahsetmiş miydim? Sadece bin can puanı kaybederek kukla efendisi sayesinde mezardan üç kartımı geri getirebiliyorum.
He, önemli bir gerçeği unuttun seni sersem. Canavarların bu tur saldıramayacak.
Onlarla sana saldıracağımı kim söyledi ki? Aklımda daha çok dahiyane bir fikir var. Tabii bu kartın yardımı gerekiyor.
Ne?
Sihir kartım harekete geçsin. Kara tasarımcı.
Neden destemden bir kart alabileceğin sihirli bir kart oynamış olman beni etkilesin ki söyler misin? Tabii bu...
Evet, seni Ra'nın kanatlı ejderhasını çekip eline alman için zorluyorum.
Ne?
Böylece onu ben alabilirim. <laughs> Şimdi hazır elindeyken keyfini çıkar. Çünkü bu uzun sürmeyecek.
O kadar emin olma. Planını anladım. Ve başarısız olacağını garanti edebilirim. Ra'yı alma çabalarım boşa çıkacak. Çünkü onu benim için ortaya çıkardın seni aptal.
<laughs>
Her şeyin farkındayım. Bin puanı feda edip sahaya yerleştirdiğin üç işe yaramaz canavarı harekete geçirmek için beklediğin ters kart ha? <laughs> Çok yazık. Bu kart asla benim elimden çıkmayacak.
O kadar emin olma seni iblis. Ters duran kartımı harekete geçiriyorum. Değiş tokuş.
Haklıydım.
O zaman etkisini de biliyor olmalısın. Değiş tokuş oynandığı zaman her düellocu diğerinin elinden bir kart çeker. Yani lütfen Ra'nın kanatlı ejderhasını bana ver.
Ne? Nasıl istersen seni aptal.
Teşekkür ederim.
İyi şanslar.
Hmm. Şimdi sen bir kart seç. İstediğini al.
Canavarın yeniden doğuşunu al.
En güçlü canavarının rakibinde olması çok zor olmalı. Ama üzülme. Mısır tanrı kartını şimdilik kaybettin. Ama çok yakında onu tekrar göreceğine söz veriyorum. <laughs>
Henüz heyecanlanmak için çok erken. Sanırım bir şeyi unuttun. Sen Ra'nın gücünü kontrol edemezsin. Yani o kartı kullanmanın hiçbir yolu yok.
Ama benim var. Ra'nın kanatlı ejderhası kartın üzerinde yazılı olan kadim sözlerin sırrını çözüp onu ezberinden okuyabilen herkese itaat eder.
Bak şu konuşana. Görünüşe göre Milenyum Halkası'nın ruhu küçük arkadaşının yardımı olmadan benimle düello yapabilecek kadar yetenekli değil.
Beni zorlama.
Beni yenmek için bu güçsüz sersemin yardımından daha fazlasına ihtiyacım var.
Bunu göreceğiz. Ama unutma, benim ortağım senin bildiğin her şeyi biliyor. Sonuçta o senin diğer yarın, öyle değil mi?
Yanlış, ben onsuz tamamlandım.
Sen bir hiçsin ve yakında da yok olacaksın. Tek bir tur kaldı. Ve sonra Ra'nın kanatlı ejderhası seni gölgelere verecek.